La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ahaden sameden lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad derse 2 milyon sevap. Aa, iyisiniz ha, hadi. Hadi. Sevap alın, namazı bırakmayın ha. Bizim millet öyle sevabı adam namazı bırakıyor. Bu kadar sevap bana yeter diyor. Daha bitmedi. Kim? Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyil azim. Kim bu zikri yaparsa Allah Celle Celaluhu ona cennette bir hurma ağacı dikiyor. O hurma ağacının gölgesinde bir atlı 500 sene koşsa onun diyor gölgesini bitiremiyor ve bütün dünya ehli o hurmanın diyor meyvesinden yese bitiremez. Ağacda diktik mi? Hadi bakalım. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı hayırlı olsun. Ondan sonra kim? La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Arkadaşlar şimdi kelime-i tevhidi niye biraz da söyledim? Bu sesin Vatikan'dan duyulması lazım. Öyle. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Elhamdülillah. Vatikan duyması lazım bunları. Zaten duyuyorlar, merak etme, sohbetlerimizi izliyorlar. Bütün papazlar, keşişler, rahipler sohbetleri izliyor. Haberiniz olsun. Rahat olun yani. Her taraftan izliyorsunuz. Elhamdülillah. Kim La ilahe illallah Muhammedun Resulullah derse 4000 günahı dökülüyor. Sahabe dedi ki ya Resulallah 4000 günahımız yoksa, dedi ki annenin babanın, dedi ki annemin babamın yoksa, dedi ki akrabalarının yoksa, komşularının. Ya Allah Allah, sevaba bak. La ilahe illallah Adem Sefiyullah, La ilahe illallah Nuh Nebiyullah, La ilahe illallah İbrahim Halilullah, La ilahe illallah İsa Ruhullah, La ilahe illallah Musa Kelimullah, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bak hep başı la ilahe illallah. Allah Celle Celaluhu'dan başka ibadete layık hiçbir ilah yok. Tek ilah Allah Celle Celaluhu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki kim la ilahe illallah Muhammedur Resulullah derse, ama arkadaşlar ağızda değil, ağızdan kalbe yol olacak. Allah Celle Celaluhu o kişinin canını cehenneme haram kılıyor. Hadi bakalım. Amel lazım ama peşine.
Kim? La ilahe illallahu. La ilahe illallahu. Vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu. Yuhyi ve yumit. Ve huve hayyun la yemut. Biyedihil hayr. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Kim bu zikri çarşıda pazarda yaparsa, çarşıda pazardan maksat insanların Allah Celle Celaluhu'dan gafil kaldığı yerlerde, iş yerinde de yapabilirsin. Bir rivayette 40 milyon sevap. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Şurada bile, yani genelleme üzerine almasın da oluyor. Şu meclislerde bile kalbi Allah'tan gafil olanlar var mesela. Oluyor maalesef. Mesela hoca efendi sohbet anlatıyor. Herif orada açmış Candy Crush oynuyor. Tabii. Instagram'dan story atıyor. La mübarek sohbet dinlesene. Niye geldin sen buraya? Allah Allah. Peşine. Arkadaşlar sabah namazının farzından sonra, akşam namazının farzından sonra 7 kere kim Allahümme, bak, Allahümme ecirni minen nar, Allahümme ecirni minen nar 7 kere bunu söylerse sabah namazının farzından selam verdin kımıldamadan 7 kere söyle. 7 kere bunu derse akşama kadar cehennem ateşi ona haram olur. Akşam namazında 7 kere Allahümme ecirni minen nar derse sabaha kadar ona cehennem ateşi haram olur. Allah Allah, bedavadan ya. Şimdi son zikri de söyleyeyim inşallah. Ondan sonra ya da şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi elhamdülillah hepimiz namaz kılıyoruz. Bir kimse rükudan kalktıktan sonra ne diyoruz arkadaşlar? Semiyallahu limen hamideh. Allahümme Rabbena ve lekel hamd. Hamden kesiran tayyiben mübareken fih derse melekler diyor o kişinin sevabını yazmak için yarışır. Semiyallahu limen hamideh. Allahümme Rabbena ve lekel hamd. Hamden kesiran tayyiben mübareken fih. Unutmayın. Sünnetlerde bunu söyleyin. Belki farza imama yetişemezsiniz. İmamların çoğu da jet hoca olmuş. Neyse. Neyse arkadaşlar son zikirde biraz uzun onun şeyi şey yapalım. Mukaddes emanetler geliyormuş. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Bugün maşallah çok canlıydınız. Teşekkür ederim. Kendimi bir an Karacaahmet mezarında zannettim. Bu güzel mübarek günde bu kadar canlı olmanız beni çok duygulandırdı ya mübarekler. Buyurun bir salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Arkadaşlar dua yapıyoruz, bitiriyoruz. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nahmeduhu ve nusalli ala Resulil kerim. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahim ve ya hayran nasirin. Uzaktan yakından gelen kulların var. Onlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisine, muhabbetine geldi. Ya Rabbi attıkları her adıma kabul olmuş bir hac, bir umre ver ya Rabbi. Ya Rabbi sohbetimizi dergâh izzetine kabul eyle ya Rabbi. Evlerimizi namaz kılan ev eyle. Evlerimizi oruçtan ev eyle. Evlerimizi zikir çeken ev eyle. Evlerimiz razı olur evler eyle. Hastalara şifa ver. Dertlere deva ver. Borçlara eda ver. İşsizlere hayırlı iş ver. Eşlere hayırlı eş ver. Keşke şu dua da yapılsaydı da amin deseydik de içinden geçiren bir kardeşimiz varsa o dua da yapılmış gibi kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Filistin'e yardım eyle. Ya Rabbi Suriye'ye yardım eyle. Doğu Türkistan'a yardım eyle. Myanmar'a yardım eyle. Ya Rabbi ilim iliminden Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ordumuza güç ver. Ordumuza kuvvet ver. Ordumuzun başını ehli sünnet komutanı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi atışlarını isabetli eyle. Ya Rabbi PKK'yı kahreyle. FETÖ'yü mahveyle. DAEŞ'i helak eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ala ali kulli necmaile velhamdülillahi rabbil alemin. Arkadaşlar benimle beraber tekrar edin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi el habibil alil kadri el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.